Ya geldim.
Hı hı.
Çıkardı yukarı. Ağzını aç diyor. Jopu çıkardı eline, ağzını aç diyor.
Ee?
Abim abim. Abi bak gülme. Bak sinirliyim, gülme.
Üstünde üniforma var Carlos.
Biliyorum.
Ee?
Allah Allah. Adam adam a- açamam efendim dedim ya, ağzıma jop sokacak orospu çocuğu.
Görevini kötüye kullanıyor.
Bak body cam'inize söylüyorum. Hepinizin ayrı ayrı body cam'ine söylüyorum. Orospunun çocuğu hepsi. Bak. Bu bu orospu çocuğu açmadım açamam efendim. Jopla vurdu boynuma.
Hı hı.
Bak bak orospu boynuma bak. Amına kodumun evladı bak. Vurdu boynuma, bayıldım. Lan ölü taklidi yapayım dedim, kalk diyor, beni bağırttırma diyor. O götüme sokardı herhalde kalkmasa. Kalktım ayağa. Aç ağzını dedi. Oradan Clara çavuş girdi. Yok de, Carlos'u iki dakika alabilir miyim? Rapor tut, rapor tut. Geldi bu da bana saldırıyor.
on dokuz seksen bir kod yedi sonu.
Ya diyorum ağzımı açamam, götüme mi sokturayım ya? Bir tane rozetimiz var. Anamızı mı siktirelim yani?
on yetmiş iki tekrardan.
Amına kodumun ananı diyor. Ya oradan oraya zıplatacağım diyor. O diyor aç ağzını diyor.
Ya o, o senin ananı seviyor ondan.
Ya ben hepsinin anasını sikeceğim şimdi, o olacak en sonunda.
Oğlum bize niye söylüyorsun geri zekalı?